Gibi bütün ailesine hak dinini arz ediyor ve hepsi Müslüman oluyorlar. Hızır Aleyhisselam kendini tutamaz, secdeye kapanır. Köle oldum, bir insanın hürriyetine sebep oldum. Kölelikten kurtuldum, benimle birlikte bir ailenin cehennem azabından azad olmalarına sebep oldum. Şükürler olsun ya Rabbi. Cenab-ı Allah vahiy ediyor. Seni kölelikten kurtardım, vesilenle bir kafir aileyi de Müslüman ettim. Sana her dirhemin karşılığında bir dinarın sevabını verdim. İnsanlar benimle yapılan muamelede karlı çıkacaklarını bilsinler diye. O yüzden her zaman söylüyorum ya, Allah rızası için harcananın, ister bedeniniz Allah rızası için harcansın. Ne demektir bu? Bir Kur'an kursu, bir medrese, bir cami, buranın temizliğinde bile çalışsanız, af buyurun tuvaletini bile yıkasanız, karşılığında Mevla size borçlu kalmaz. Siz Mevla'nın evini temizlediniz. Onun karşılığı fazlasıyla nasip olur. Allah rızası için harcanan her dirhemin, her kuruşun karşılığı fazlasıyla bulacaktır. Bunda hiçbir şüpheniz veya teslimiyetsizliğiniz olmasın. Hızır Aleyhisselam esaretten kurtulmuştu. Sacim bin Erkam'dan izin alarak deniz kenarındaki makamının yolunu tutuyor. Daha önce deniz kenarında ekmiş olduğu ağacın altına gelip orada ibadet etmek istiyordu. Sahile geldiğinde bir adam gördü. Şaşırdı, o da ne? Adam denizin içinde, suyun üzerinde ayakta duruyor. Sanki kumun üzerinde durur gibi. Adamın hiçbir tarafı ıslanmıyordu. Adamın denizin içinde suyun üzerinde kıbleye karşı oturmuş, ellerini dergâh-ı ilahiye açmış, dua ederken gördü. Şöyle diyordu adam: Ey emirleriyle gökleri tutan, gökleri direksiz ayakta tutan, göklerdeki cisimleri boşlukta tutan, koruyan, birbirine değmekten muhafaza eden yüce Rabbim. Bakın bu dua çok acayiptir. Şu gökyüzünü bir düşünün, yeryüzünü bir düşünün, direksiz ayakta kalıyor. Ve bu kainatın, daha doğrusu bu dünyanın üzerinde nice gezegenler, belki milyon tane, hiçbiri birbirine değmiyor ve değse büyük bir felaket kopacak belki de.
Bunların hepsini yerli yerince tutan, yerdeki karıncanın, taşın içerisindeki bir böceğin, okyanuslar içerisindeki bir taşın içerisindeki taş, onun içerisindeki bir haşerenin rızkını Mevla Celle Celaluhu unutmuyor. Böyle bir nizam var, böyle bir denge var, böyle bir kudretin kuluyken insanoğlu nasıl ona teslim olmaz, nasıl ona dayanmaz? Ki buyuruyor, ben size annenizden 70 kat daha merhametliyim demişken, nasıl olur da 5 vakit namazı rahat bir şekilde bırakıp kılmayıp gün sonunda da pişmanlığını çekmez insanoğlu? Beyazıt Bestami Hazretlerini sabah namazına şeytan uyandırmamıştı. Kalktı, derler ki sanki Beyazıt Bestami diğer namıyla ismiyle Tayfun Hazretleri sanki evladını kaybetmiş. Öyle eksik hissediyor kendini. Rüya
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Hayya alel-felah.
Hayya alel felah. Allahu Ekber,
Aferin, ha böyle İslamiyet'e bağlan kızım. Teşekkür ederim sana. Allah da daha da sımsıkı bağlatsın seni. Seni de ablanı da.
La
Amin.
ilahe illallah.
Ben buraya şöyle şu tarafa. Klavyeyi satayım. Ya Rabbim sana sığındım, sana yalvarıyorum, sana tapıyorum. Ben aciz günahkar bir kulunum da senden de başka çarem yok. Sana sığınıyorum.
Rüya aleminde görülür ki sen Allah rızası için üzüldün, ağladın, onun karşılığında 70 sabah ecri verildi sana. Ertesi gün şeytan geliyor. Kalk ey Beyazıt Bestami, kalk namazını kıl diyor. Ey melun, sen bu işleri yapmazsın. Evet diyor, dün bir hata ettim, seni namaza kaldırmadım, karşılığında fazlasını aldım. Bari normal kalk da normal bir vaktin karşılığını al diyor. Şeytanı nefsi dize getirmek böyledir. Biz ise her yaptığımız hatada şeytan benimle çok uğraşıyor. E işi o. Senin de işin karşılığını verebilmektir.
Bir dakika oraya koyayım da.
Hiç olmazsa günde şu 5 vakit namaza dikkat edin.
Hangisi de?
Bir insan bile bile 5 vakit namazın bir tanesini bile bile kazaya bıraksa 80.000 sene cehennem ateşi var.
Ama da onu götüreyim lazım. Oraya ki hemen gidip ya da arabayı getireceğim onu.
Açın YouTube'dan ateş videoları izleyin. Bedeninizin oraya girdiğini hayal edin.
Tamam sen oraya koydun, buraya koymuştun.
Konu dağılmasın, devam edelim. Adam suyun üzerinde ayakta durmuş bir vaziyette öyle dua ediyor.
Onu buraya koysan buraya götürürsün. Hiç göze gelmesin.
Ey yeryüzünü döşeyen, yeryüzünün içindeki sayısızca varlıkları, çakıl taşlarını, denizlerin kumlarını yaratan yüce Rabbim.
Göze gelmeden rahat. Murat'ın işi rast gidiyor, bizim gitmiyor, gitmiyor.
Ey bir zellesi sebebiyle Hızır Aleyhisselam'ı cezalandıran, bir zellesi sebebiyle kölelikle cezalandıran Rabbim ve Hızır Aleyhisselam'ı kurtarması için de dua ediyor o adam.
Gitmiyor. Ben istedim borcumu şey vermiyorlardı. Bu sefer o kadın olmasaydı gene o 80 de veriyordu. Sıkışmıştım, kalmıştım. Altın da fiyatı düştü bak. Fiyat bakıyordu, şimdi sıkıştım ya fiyat düştü.
Allah'ım kölelikten onu kurtar, onu azat eyle, Hızır Aleyhisselam'a özgürlük ver.
Her zaman ben denemişim.
Hızır'ın tevbesini kabul buyur.
Ne bileyim.
Ey kerim olan Rabbim, duamı kabul et diyor.
Çay içecek misin?
Hızır Aleyhisselam ona yaklaşıyor. Selamun aleyküm ey Allah'ın kulu. Sen kimsin dedi.
Var ne diyor?
Hızır için tövbede istiğfarda bulunuyorsun.
Yarın ne edeceğim?
Kimsin sen? O zat selamına mukabil sonra ben Rabbinin celaline iman eden, imanımın da şükrüyle meşgul olan bir kişiyim.
Yok yani anneni götüreceğim mi?
Ama Hızır Aleyhisselam ise masum davranmadı dedi.
İyi dedim. Ben Ayşe sandım konuştum.
Bu kısa dünyada gölgelenmek için deniz kenarında bir ağaç dikerek dünyaya rağbet etti.
Yok.
Kalbine dünya sevgisini koydu. Bundan dolayı da kölelikle imtihan oldu diyor. Ben ona acıdım diyor. Hızır Aleyhisselam'ın kölelikten kurtulması için dua ediyorum. Öyle deyince baktı ki adam gerçekten onu tanımıyor. Dedi ki ben Hızır'ım. Bunun üzerine o adam Hızır'a bile, bakın Hızır Aleyhisselam'a bile ne dedi biliyor musunuz? Benden uzak dur dedi. Benden uzak dur ey günahkar. Allahu Ekber.
Allah.
Meyyal, mezbele, değersiz, alçak dünyaya meyleden Hızır benden uzak dur diyor. Sen mağrur ile gururlandın. Ahiret nimetlerini unuttun. Ahiret nimetlerini unutmak seni dünya nimetlerine sahip olmaya sevk etti diyor. Sen dünya ile mesrur oldun. Senin kölelikle imtihan olunman bundan dolayıydı diyor. Söyle, ne yapmış oldun ki zelle sebebiyle kölelik cezasına çarpıldın? Bunu hiç düşündün mü? İşte şu yaptığın kulübe ve şu diktiğin ağaçtan dolayı dedi. Ey Hızır! Sen kendi nefsini sanki ebediyen hiç ölmeyecekmiş bir nefis yerine koydun diyor. Rahat etmek için, gölgelenmek için ağaç diktin. Sanki sen dünyada bakisin, sanki kıyamet hiç kopmayacak gibi davrandın. Ey Hızır, bilmiyor musun ki bu ektiğin ağaç elbette kuruyacaktır, bu mekan elbette değişecektir, bu mamur olan yerler elbette harap olacaktır. Ey Hızır, söyle bakayım, sen o ağacı ektiğin saat senin kalbin neredeydi diyor. Sen bu ağacı ekmek için kalbini boşalttın. Kalbini bu ağaç ile meşgul ettin. Ahireti düşünme fikri neredeydi diyor. Bir saat olsa bile dünyayı düşünmekle sen kalbini ahiret düşüncesinden soyutlamadın mı ey Hızır? Halbuki bir saat olsa bile ahireti düşünmek akıl sahiplerini yüksek mertebelere ulaştırır diyor. Aman Allah'ım. Şu yeryüzünde ne insanlar var yahu? Hani diyor ya, siz hakir görürsünüz ama o hakir gördüğünüz insanlar Mevla katında makam sahibidir.
Ya ey Hızır diyor, senin dünyada bir ağaç ekmen sebebiyle ben senin kölelikten kurtulman için dua ettim ve Rahman olan Allahu Teala Hazretlerine ibadeti terk ederek sana dua etmekle müptela oldum diyor. O zaman da kızıyor Hızır'a. Senin yüzünden diyor kendi ibadetlerimi yapmayarak sana dua ederek zamanımı harcadım diyor. Allah'ım, aman Allah'ım.
Aman Allah'ım, aman Allah'ım, biz ne yapıyoruz?
Bu zatın ismi Sa'dun bin Eşai'dir.
Biz ne yapıyoruz nefse kapılıp?
Hızır Aleyhisselam deniz sahilinde ibadet ettiği malum bir yeri vardı. Hep oraya gelir, orada ibadet ederdi. Ve Sadun Aleyhisselam'ın bu konuşmalarını duyunca Hızır Aleyhisselam kendisini kaybediyor. Secdeye kapanıyor. Allah'a öyle bir yalvarıyor ki, Ya Rabbi diyor, ben bu ağacı senin rızanı kazanmak için diktim diyor.
Ya
Ve o anda Hızır Aleyhisselam'a bir nida gelir. Ey Hızır! Sen dünyayı ahiret üzerine tercih ettin. Sen kalbini dünya sevgisi için ahiret sevgisinden boşalttın. Bir an olsa bile kalbinde o ahiret sevgisini çıkarttın. İzzet ve celalime kasem olsun ki dünya sevgisine asla benim rızam yoktur diyor Allah. Dünyayı sevenlere asla değer vermem. Onlara ikramda bulunmam. Eğer kullarımın dünyayı sevmeye benim rızam olmuş olsaydı, yani kullar dünyayı sevdiğinde Allah'ın hoşuna gitmiş olsaydı, dünyayı sadece ve sadece evliya kullarıma mahsus kılardım. Lakin dünya, şu kainat ehven olduğu için, evliya kullarım da benim yanımda çok değerli oldukları için dünya sevgisini evliya kullarımın kalbine hicaplı bir perde kıldım diyor. Dünya sevgisini evliya kullarımın kalbinden çıkarttım diyor.
Rabbim sana sonsuz şükür. Sana hamd sela sonsuz şükür Rabbim.
Yanımda dünya değersiz ve evliya kullarım değerli oldukları için dünya sevgisini evliya kullarımdan giderdim diyor. Ve Mevla devam ediyor.
Sana hamd sela sonsuz şükür ya Rabbi.
Dünyaya rağbet eden, dünyayı kalbine yerleştirenlerin bana rağbet ettikleri yalandır diyor. Yani hem dünyalık peşinde koşup hem de ben Allah'ı çok seviyorum demek yalanların en büyüğüdür.
Rabbim sana sonsuz şükür Rabbim.
Çünkü seven sevdiğini anar buyuruyor. Hele namaz kılmayan, hele ibadet etmeyen, onu hiç katmıyorum bile. O kendi hesabını kendi yapsın. Yapabilirse tabii. Ve devamında Mevla buyuruyor ki eğer Saidun'un duaları sana yetişmeseydi senin üzerine daha çok musibetler indirirdim. Cezalarım ard arda sana inerdi diyor. Ya
Öyle.
İlla ki her şeyin hayırlısı senden ya Rabbim alemin.
Sadun Aleyhisselam zaman zaman gelirmiş, uzaktan Hızır Aleyhisselam'ı izlermiş.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bir gün Hızır Aleyhisselam her zaman ibadet ettiği yere gelip baktığı zaman onu göremiyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Onu göremiyor.
Estağfirullah.
Allah'a dua ediyor. Hızır Aleyhisselam'ı göstermesini istiyor. İşte Mevla Celle Celaluhu'den hitaben o Sadun Aleyhisselam'a Hızır Aleyhisselam'ın dünya ve dünya süsünü sevdiği için kölelik cezasıyla cezalandırdığını Mevla bildiriyor o kula. Yüce Rabbim bizleri de dünyaya rağbet etmekten muhafaza eylesin sevgili kardeşlerim.
Amin.
Bazen şöyle kendi ülkemize baktığımızda eski halini düşünüyoruz. Diyoruz ki eskiden buralarda yol yoktu. İşte hastaneler bilmem neler şunlar bunlar. Adam anlatıyor mesela okula gitmek için bile diyor köyde ne kadar yol yürürdük diyor. Fakat bu kadar çok şey geliştiği için, teknoloji çok fazla ilerlediği için sanki dünya hep böyle kalacakmış gibi zannediyoruz. Sevgili kardeşlerim, bir hikaye anlatacağım size Hızır Aleyhisselam zamanında. Ondan sonra da inşallah buradan hisseler çıkarmaya çalışalım. Hızır Aleyhisselam'a sordular. Görmüş olduğun en acayip şey nedir? Yani bunca yıldır ömür sürüyorsun, bunca yıldır yaşıyorsun, herkesten fazla yaşadın. Seni en çok hayrete düşüren hadise nedir dedi. Hızır Aleyhisselam cevaben dedi ki, ıssız bir ormana yolum düşmüştü. Sanki orada kendimi kaybettim diyor. 500 yıl tek başıma gezdim, dolaştım, sonra diyor bir şehre uğradım. İçinde nehirler akan, etrafı bağ, bahçe, ağaçlarla süslü, güzel evlerle süslü, çok güzel bir şehir gördüm diyor. Oradakilere sordum. Dedim ki, kaç yıldır bu şehir kurulmuş? Onlar dedi ki biz bilemeyiz. Biz babalarımızın, ecdadımızın asırlardır dedi bu hali üzereyiz dediler. Bu şehrimiz böyle hep güzeldir dediler. O güzel şehirden ayrıldım diyor Hızır Aleyhisselam. 500 sene seyahat ettim. 500 sene. O güzel şehrin olduğu yere diyor tekrar gittim. Ama ne o güzel şehir vardı ne de o insanlar vardı. O güzel bağ, bahçelerin olduğu yerde deniz vardı diyor. Tekneleriyle balık avlayan balıkçılar gördüm. Yaklaştım onlara. Sordum hayretle. Eskiden dedim burada güzel bir şehir vardı dedim. Yok muydu yoksa dedim. Onlar dedi ki yo, öyle bir şehir yoktu dedi. Biz atalarımızdan böyle bir şey duymadık dedi. Tabii o zaman sen 500 sene sonra gittiği için. Oradan ayrıldım diyor. 500 sene sonra yine oraya uğradığımda o denizin kuruduğunu, yerinden de diyor eskiden olduğu gibi güzel bir şehrin tekrar kurulduğunu gördüm diyor.
Ne diyor büyüklerimiz? Her kemalin bir zevali vardır. Mal sahibi, mülk sahibi, hani bunun ilk sahibi? Mal da yalan, mülk de yalan, var biraz da sen oyalan. Allahü Teala buyuruyor ki, bir kavim, bir topluluk, eğer ki Müslüman oldukları halde